Cuma gecesi mi?
Ya bırak numarayı aşkısı ya. Biliyorsun bu cuma doğum günüm olduğunu.
Aman yahu, senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Hemen de anlıyorsun. Cingöz seni, cingöz seni. Evet, ben biliyorum Cuma günü doğum günün olduğunu da.
Artık gelirsin cuma akşamı lokele. Böyle hediyenle takı olur, mücevher olur. <laughs> Ben de onu böyle aşkımızın nişanesi olarak takarım.
<laughs> Evet, ben de o nişane olayına taktım işte.
Selahattin, bak eğer gelmezsen seni yırtarım, enginlere sığmam taşarım. Lan senede bir gün lan.
Evet lan, senede bir gün bu kadar mı denk gelir ya?
Neye denk gelir? Bak delikanlıca konuş, başka bir programın mı var?
Tülay, bizim ailevi bir nişan töreni...
Ezik miyim lan ben?
Yok canım.
Ha, ezik bir tipim mi var?
Yok, ne alakası var?
Ha, ezik mi görünüyorum?
Yok, hayır canım.
Hani yolda görsen üzerime basar mısın?
Tülay.
Ezik miyim lan ben?
Ezik değilsin lan, ben eziyim ben. Gelen giden üstüme basıyor benim ya. Yassı kadayıf gibi oldum anasını satayım ya. Vatoz balığı gibi böyle yassı yassı kumralların arasında yaşıyorum böyle gizli saklı ya.
Ya yemek tarifi gibi konuşuyorsun sen de kafa karıştırma, ben tokum yemem. Ha, cuma günü lokele bekliyorum. Gelmezsen terson pistir biliyorsun.
Nasıl havamda değilim ya? <laughs> Ya bir saatim var benim canım. Bunun 5 dakikasını sana veriyorum. Hemen havana gir. Havana farz et burayı. <laughs> Nedir? Tropik bir yer. Sıcak, bunaltıcı. <laughs> Hemen soyunmaya başla.
Şu an kitabın etkisindeyim. Yani daha yarısındayım. O kadar acıklı ki Selahattin.
Oo, daha dur sen. Sonunda kadın intihar ediyor.
Ne? Ya Allah senin tependen baksın Selahattin. Ne söylüyorsun sonunu ya?
Vakit kaybetme. Önemli olan sonunda ne oldu değil mi?
Olur mu anam ya? Yazarın uslubu ve o esnada Rus toplumunda ola gelen eğitim reformu da çok belirleyici bir arka plan.
Kim konuştu ya? Sen mi konuştun? Olur mu anam yağdan sonra sanki birisi sana dublaj yaptı Tülay. Vallahi ürperdim ha. Senin içine ruh mu kaçtı kız?
Bugün telefonda Açılay arkadaşımla biraz irdeledik de bu konuyu.
İrdeledik mi dedin sen? Gözlükler ve irdeledik. Tülay, vallahi korkutuyorsun beni.
Ya aman ya, korkma aşkısı ya. Bir tane kitap okudum ya. Bak bu gözlüğü de eczane canım verdi dedim. Bacım ben bulanık görüyorum, okuyamıyor da bunu verdi bak. Ama çok havalı. Böyle üniversite mezunu gibi oldum.
Aman, özenme öyle şeylere. Yakıştırma öyle şeyleri kendine, üniversite mezunu bilmem ne gibi ya. Aman, dilini ısır, aman.
Canım benim, muhteşem Tüleyman'ım. Yarın geliyorum doğum gününe, biliyor musun?
Ya işte aşkısı ya aşkısı işte Selahattin aşkısı. Dur, dur anam dur dur yumulma hemen gözüm yamulacak ya.
Ya ne olacak ya, ne olacak ya?
Selahattin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.